Dünyanın en yaygın ve en sinsi bağımlılığı sigara bağımlılığı. Sinsi diyorum çünkü kullananların bir kısmı, önemli bir kısmı sigara kullanımını ölümcül ya da çok tehlikeli görmeyebiliyor. Hatta bu kullanıma bir bağımlılık değil de alışkanlık olarak bakanlar da var. Dahası yıllardır sigara kullanıyor olmasına rağmen kontrolün hala kendisinde olduğunu zannedenleri de görebiliyoruz. Bunu bir tercih ya da seçim olarak tanımladıklarını da. Oysa bağımlılık nesnesi bir tercihte ya da seçimde bulunmayı reddettiği için bağımlılık nesnesi olarak tanımlanır. Bunlar da sigaranın ne denli sinsi olduğuna işaret etmekte. Birçoğumuzun bildiği üzere bağımlılıklar büyük oranda zihinseldir. Zihinsel bir tutum ve kabulle başlayan bağımlılık bir süre sonra biyofizyolojik altyapısını kuruyor. Zihinsel bir tutum ve kabulle başlayan bağımlılık aynı yol izlenerek bırakılabilir. Bilinçaltı zihince kabul edilen her sağlıklı ya da sağlıksız kabul, inanç, düşünce kendine özgü biyofizyolojik altyapıyı kuruyor. Örneğin sigaradan uzak durmakta zorlanan bir tiryaki Ramazan ayı geldiğinde çok daha güçlü ve rahat bir şekilde sigaradan uzak durabilmektedir. Çünkü zihnini oruç tutmaya koşullamıştır. Bu koşullanma onun sigaradan daha rahat bir şekilde uzak kalmasını sağlamaktadır. Ya da tersi yönde bir örnek verecek olursak, bir tiryaki çalıştığı iş yerinde her molada sigara yakmaya koşullanmışsa eğer, bir nedenle molaya çıkamadığında yaşadığı yoksunluk nedeniyle işe odaklanamayacak ve vakit bir türlü geçmeyecektir. Bu örnekler de bize gösteriyor ki sigara kullananların sigarayı bırakmakla ilgili en büyük engelleri zihinlerine taşıdıkları düşünceler, kabuller ve şartlanmalardır. Daha önce denediğim olmadı şeklindeki bir tür başarısızlık beklentisi, iradem zayıf, beni rahatlatıyor zannı, içmeyi ya da kullanmayı hafife alan herkes içiyor yaklaşımı, bugün değil ama mutlaka bırakacağım şeklinde yıllara yayılan ertelemeci tutum ve daha birçok düşünce, kabul insanları adeta sigaraya yapıştırıyor. Bu kabuller, inançlar ve şartlanmalar insanların kendilerine usulca fısıldayıp inandıkları yalanlardan farklı gözükmüyor. Sigarayı tam anlamıyla bırakmak bu iç manipülatif düşüncelerden, şartlanmalardan bir anlamda zihni arındırmakla mümkündür. Bu anlamda hipnoterapi ile sigarayı bırakma noktasında beş temel strateji izliyoruz. Birincisi, kişinin sigara ile arasındaki zihinsel ilişkiyi ortaya çıkarmak. İkincisi, kişinin sigara ile ilgili manipülatif kabullerden ve zihinsel engellerden uzaklaşmasını sağlamak. Aynı zamanda sigarayı bırakmakla ilgili korku ve endişelerini gidermek.
Üçüncüsü, sigarayı bırakmakla ilgili motivasyonlarını güçlendirmek. Dördüncüsü, sigarasız temiz bir hayatla ilgili bilinçaltı zihni etkili bir şekilde programlamak. Ve beşincisi, otohipnoz uygulamalarıyla iyilik halini pekiştirmek. Bu aşamalardan geçen kişi artık sigaraya karşı daha rahattır. Doğal bir otokontrol hissetmektedir. Bir anlamda sigarayı zihninde bitirmiştir diyebiliriz.